Gaye.
Efendim?
Sesler yükseldi evin içinde.
Aha.
Ve e, Berin'le Bikem'in davranışlarına dair gülmesinden, özellikle Bikem'in gülmesinden rahatsız olup
Evet, sinirlenmiştim akşam.
sinirlendin.
Çok sinirlenmiştim çünkü uyuyorduk gülüşürlerken.
Yani Ebru ve Bikem'in gülüşmeleri, konuşmaları sizi rahatsız etti.
Yani ben...
Ee, buraya mesela mutfağa geldim. İşte kapıyı falan açtım. Yani buzdolabının kapısını açtım. Çok acıkmıştım bir şeyler yemek için. İki gün önce hemen üfledin, püfledin, böyle bir triplere girdin. Sen de mesela dün yaptın, terbiyesizlik bu dedin, bir şeyler bir şey.
Çığlıklarına, çığlıklarına, çığlıklarına yaptı.
O kapı sesi, hayır şey diyor.
Kapı sesini yapma nene.
O, dünü demiyor.
Gülmüyordun ki, çığlık atıyordun zorla.
Zorla, zor.
Ay evet, bunu ben yapayım her akşam.
O zaman gideceksin, yatağında yatacaksın. Burası yatakhane değil.
Yatağımda yatabiliyorum sanki.
Tamam mı? Yat o zaman,
Çok gürültü yapıyorsun.
Ya horluyorsunuz, odada da horluyorsunuz ama.
yatarsan kimse gürültü yapmaz. Sen de o...
Zamanında sen de orada üfleyip üfleyip çıkıyordun buraya.
Bak bağırma! Gaye bağırma, Gaye bağırma. Anlıyorum, sağır değil.
Konuşma Bikem, çok suçlusun.
Sağır değilim, bağırma.
Zamanında sen de üfleyip üfleyip buraya çok mu çıkmadın?
Ya git yatağında yat o zaman. Hayır, ben uyuyamadığım için.
Ayıp ya.
Ben istemeyerek yaptım gürültü. Burada burada kalkıp özür diliyorum ama sen eğer ki ben gürültü yaptım diye bilerek gürültü yapıyorsan sen bilerek yap- yapıyorsun. Bu daha büyük ayıp.
Ben yaptım mı?
Sonuçta burada kahkaha sesleri geldi mi?
Biz yeteri kadar dikkat ediyoruz.
Geldi.
O zaman konuşma.
Uyandık mı?
Beni gördün sen.
Uyandık.
Ben seni gördüm söylüyorum.
Çığlık sesleri gelmedi.
Ya Gaye bir bağırma, sağır yok karşımda, duyuyorum seni.
Çığlık sesleri gelmedi ama. Sadece K K sesleri gelmiş.
Ee, Gaye sana söylüyorum bunu.
Bu benim mi?
Lafım sana diyorsun, Ebru'ya değil diyorsun. Ben tek başıma mı güldüm? Ebru'yla beraber güldüm.
Hayır Ebru...
Hayırdır, ona neden laf söylemiyorsun?
Ebru'ya neden değil biliyor musun?
Ha, ha.
Ebru çünkü her zaman yapıyordu bunu.
Ebru'nun sesini duymadık bile.
Her zaman yapıyordu. Sen sadece ben yapmam dediğin için sana diyorum.
Ama hiçbir zamanda ağzını, hiçbir zamanda ağzını açıp bir şey söylemiyorsun.
Ebru'ya mı söylemiyorum?
Ebru'nun sesini duymadık ki.
Yapma Bikem ya, yapma.
Yani.
Ebru'ya söylediğim kadar şu dilimde tüy bitti ya.
Hayır, ortaya ortaya laf atıyorsun da o yüzden.
Ebru'ya...
Sonuçta geceleri kesmiyorum,
Tamam ya kesin hadi kesin artık ya. Tamam hadi.
Ya evet ya, evet ya.
konuşuyorum. Sen isteyince mi susacağım?
Bir şey söyleniyor hemen.
Evet ben deyince susacaksın.
Susmuyorum o zaman.
Susacaksın.
Susmuyorum o zaman.
Ha, o zaman dinleyeceksin burada, anladın mı?
Ha. Bir konuşuyorum işte, hadi gel.
Sen insanları nasıl uyandırdıysan biz de seni öyle uyandırırız işte.
Hadi gel sustur, konuşuyorum. Ya
Her şey karşılıklı. Faturası sana kesilecek, gelecek geri.
ben kalkıp neden gürültü yap ben kalkıp neden gürültü yaptınız demiyorum ki.
Hayır iadeli. Anladın mı? Ha, bir şey yaparken anlayacaksın.
Beni eleştiriyorsanız kendinize de bakın.
Sen diyorsun ki Ebru'ya niye söylemiyorsun? Al Aynur'un yüzü.
Duymadık diyoruz sesini.
Dün Ebru'nun
Ebru'nun sesini duymadık diyoruz
Ya.
çığlıklarını duymadık ki biz.
ya.
Biz senin çığlıklarını duyduk.
Ya şurada
Kandınız.
Bak Ebru gördü.
yemek yiyorum, yemeği boğazıma dizdiniz ya.
Ebru dün ben içeri ne kadar sessiz girdim görmüşsündür muhakkak.
on iki idi, on iki idi, on iki. Ne onu?
Ya yemeği boğazıma dizdiniz.
Uykuyu da içine yani.
Amaç buydu zaten.
Ya ya hiç amacımız kalmadı. Bir onu yapacaktık zaten.
Berrin, Bikem'in gülmesini nasıl tanımlıyorsun?
Yapmacık, yalan, başka nasıl ya yalandan yok. Ya da ses olarak biraz zarar verebilirim size, taklitini yapıyorum.
Ya senin kahkahan kadar yani atamam bilmiyorum ama.
Ben normal öyle gülüyorum. Senin gülüşünü daha önce böyle görmediğim için söylüyorum.
Evet. Yapmacık. Evet.
Senin daha önce böyle gülmediğini biliyorum. Yani tebessümle, işte onu diyorum.
İşte kendi ağzınla söylüyorsun Berrin. Daha önce bu kız gülmemiş bu evde.
İşte evet. Ebru geldiğinden beri gülüyorum.
Tebessümle güldüğünü biliyorum ve şunu savunduğunu da biliyorum.
Kendi ağzınla söylüyorsun işte.
Rahatsız edici bu tarz gülünmez dediğini de biliyorum. Anlatabiliyor muyum?
Bu tarz gülünmez diye bir şey söylemedim ben.
Ama aynısını, aynısını sen yapıyorsun.
Yapmacık da demedim. Nereden çıkartıyorsun?
Çünkü gülerken nefesin tükeniyor.
Öyle bir şey duydun mu benden?
Yani nefes bilmiyorum ya. Çok...
Demek ki o kadar gülüyorum.
Gülün de yani ses kalabalığı yapmayın yani.
<laughs> Yani. İşte böyle gülersin yapmacık derler. Her şey bir şey var yani.
Devam edeceğiz. Güneydoğu Anadolu bölgesinin puan sonuçlarını alıyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bölgelerimizin sonuna yaklaşıyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesinin puan sonuçlarını alabilir miyiz lütfen?
Tabii. Güneydoğu Anadolu bölgesinin puan durumunu bildiriyorum. sıfır altı Alkan üç puan.
Alkan üç puan.
on iki Aynur dört puan.
Aynur dört puan.
sıfır bir Mustafa beş puan.
Mustafa beş puan.
on bir Gaye altı puan.
Gaye altı puan.
sıfır iki Ebru yedi puan.
Ebru yedi puan. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden sekiz puanı hangi yarışmacımız alacak acaba?
Oylama sonuçlarına göre Güneydoğu Anadolu bölgesinden en yüksek puan alan yarışmacı sıfır beş Bikem sekiz puan.
sıfır beş Bikem. Güneydoğu Anadolu bölgesinden de en yüksek puanı aldı. Bikem elli altı, Aynur kırk iki puan, Mustafa otuz yedi puan, Ebru otuz altı puan ve sadece bir puan fark var Ee, Ebru ve Mustafa arasında. Gaye, Alkan, Özlem ve Berrin baraj dışı olan yarışmacılar. Eve geri dönüyorum ve soruyorum. Bu manzara karşısında yorum yapmak isteyen kimse var mı? Bikem.
Bu evdeki bazı arkadaşlarım ve dışarıdaki diğer birçok arkadaşım benimle ilgili o kadar çok şey söylediler ki, o kadar çok yerden yere vurdular ki yani e, sanırım bu halkın bir tepkisi. Yani ben hak etmedim çünkü bu kadar lafı, bu kadar aşağılanmayı, bu kadar kötü sözü asla hak etmedim. Ve benim hakkımı savunamadığım yerde de halk çok güzel savundu hakkımı. O yüzden sonsuz teşekkürler ediyorum.
Yorum yapmak isteyen kimse var mı?
Kesinlikle katılıyorum.
Ben hala o bazı, yani herkes bazı, devam. İsim istiyorum.
Artık sen de dahilsin Gaye.
Tamam.
Bana başında seni kardeşim gibi görüyorum dedin ama kardeşlik böyle olmaz.
Başında evet öyleydim.
Neyse tamam Gaye.
Arkadaşlık, gerçek arkadaşlık da insanın sırtından vurmak olmaz.
Tamam canım. Ben hiç kimseyi sırtından vurmadım. Hatta hatta ve hatta e, biz Gaye seninle bu konuyu konuştuğumuzda da sana sarılıp, sana sarılıp, seni öpüp gönlünü almak istedim.
Ben iyi günde kötü günde de hep arkadaşlığımın yanında olurum.
Sen ona bile izin vermedin.
Sonra geçip arkasından sinsi sinsi gülmem.
Asla ve asla hiç öyle bir niyetim olmadı.
Gözlerinin içine bak, bakarak böyle zavallı şey yapmam.
İnsan, insan e, karşısındakini de kendi gibi bilirmiş Gayecim.
Ebru,
Efendim?
bana şu evdeki keçileri sayar mısın?
Bir, bir, bir para için insanların karakterleri nasıl değişiyor? Yani bir bakıyorum da para, para için insanlar kafayı yemiş. Paradan başka bir şey gözük, göz, gözlerine gözüküyor yani. Kendi ruhunu bile satacak duruma gelmişler yani. Ebru böyle yaptı, Ebru şöyle yaptı. Ebru, Ebru bunları ilk girdiği hafta yaptı. İlk hafta sizle hep, hep, hepinizle ben kavga ettim. Çünkü hepinizle hesaplaşmak zorunda kaldım. Suratıma söyleyin. Söyleyemediniz. Ondan sonra barış kurmak istediniz. Ondan sonra dışarıdan bir laf geldi diye hepiniz gene değiştiniz. Şimdi abi siz keçi olabilirsiniz. Ben siyah keçi olmayı tercih ederim. Birisi atlasa herhalde köprüden hepsi atlayacak.
Herkes tek tek.
Bu o duruma geliyor. Ya bir ilişkide kavga olmuyorsa ya da bir ilişkide herkes aynı şeyi düşünüyorsa o ilişki sahtedir benim için.
Orada bir yanlışlık var.
Hadi bir de hepiniz aynı köyden, hepiniz aynı şehirden aynı köyden gelseniz anlayacağım.
Anlaştığı şeyler olur, anlaşamadığın.
Ana o kadar zıtlar ki. Sahteliği, sahtelik işte ortada. Bu yarışma bittikten sonra eğer bunların hiçbiri birbirleriyle görüşürse benim adım Ebru değil bak. Buraya bu kadar eminim ya.
Kimler keçiler?
Hepsi.
Hepsi.
Evet, çok komik çünkü. Alkan'ı katmıyorum gene. Ama şöyle bir olay var. Ee, geçen hafta elemeden sonra Aynur'la galiba Berrin banyodaydı.
Hı hı.
Masadan kalktılar. Aynur, Berrin bak şuraya geçiyoruz. Sanki biz kırk metrekarelik yedi katlı bir dairede oturuyoruz. Gittiği yeri görmeyecekler. Yani hep beraber hep aynı yerlerdiler. Hep aynı yerlerdiler. Keçi gibi.
Birbirini Evet, beraber vakit geçirmekten hoşlanıyoruz.
Yani kendi kendi vakitleri yok ya da kendi fikirleri yok. Hepsi bu benim fikrim gene. Bu benim gene şahsi fikrim. Sizin nasıl bir sürü şahsi fikirleriniz var benim hakkımda? Mesela para iddialarını biliyorsunuz aranızda.
Ama biz hayvan isimleri vermiyoruz.
Yani ne dedin?
Bu da benim.
Bir keçi köprüden atlasa arkasından hepsi atlayacak dedin.
Hepsi atlar. Aynen öyle.
Yurt dışından gelen puan sonuçlarını alacağız.
Ben de.
İyi akşamlar.
Allah'ını seversen.
Ben de devam et.
Vız gelir.